Evet arkadaşlar, e, yine o stick miydi, mitik miydi işte o çöp adamın maceraları. Bu sefer elmas çalacağız. Bakalım çalabilecek mi? Aslında birincisi var da. Birincisi, birincisi değil mi? Oho.
As the mayor,
Hikaye hikaye beni ilgilendirmiyor, kusura bakmayın. Bodoslama dalayım mı yoksa sessiz mi? Hı. Hı. Bence bodoslama. Hmm. İşte bu. Geliyorum. Geliyor geliyor. K. Ama neler vardı göremedim ki. R T R K P. Havalı giriş.
Whoa. Uh, we got a breach headed towards the intersection.
Böyle böyle böyle.
Uh, roger that. We're preparing to engage. Over.
Ee, o kadar hızlı geçiyor ki seçemiyorum ben. Ağır top. Gülle. <laughs> Çok mantıklı. Bu kadar ağır bir şey kalmıyor. Kalkan. Aynen, kalkan hafiftir. Ve koruyucudur. Uyuyor zaten bu. Hadi sepetime atla. Ama püf, işte. Çünkü o kadar ağır benim nasıl ne yapayım ki ben? Yuhu.
And after that, they just up and arrested him.
Bir de elmas orada çiziliyor.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job.
Bunların umurunda değil ki. Bunların dünyadan haberi yok şu an.
I figured night guarding would be much less dangerous than driving a
<laughs> Haberleri yok. Aha. G T A San Andreas.
Nice shot.
Ne kadar hızlı atış ediyorsun be. Taş fırlatacağım. Burası hep taş fırlatıyor çünkü gerçek hayatta da. Yes.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Johnny. No, Johnny. Aa, helikopter de geldi. Eh, top mu? Oha. Mantıklı çünkü Sünger Bob'ta da bunu görmüştüm. <laughs> Lanet olsun. Oo, çarpsı atraksiyon olurdu mu? Yandık.
Sir, place your hands where I can see.
Bay bay. <laughs> Takmadık mı? Ama ben ölmem gerek çünkü elmas o kadar ağır ki. Motosiklet bile taşınırken zorlanıyorum. Ama elmas kurtardım. Kop kop. Bir de sessiz gitmeye bakalım. Hı, yukarı nasıl çıkılır? Oo, ne kadar güzel lan.
Hı. Aa, aa küçüldüm lan. Hadi hadi ileri. No. Aa. <laughs> Yedi. Ben bu sefer teleporter işe yarar. Hep işe yaramadı ama bu sefer yarar. Aa yaradı lan. İlk defa. Görmez ikisi. Aa para. Polisler parayı seviyorlar çünkü. Genelde böyle çizgi filmlerde de olmuştur. Hmm. Portal Gun. Minecraft'a döndük. <laughs> Üstümüzden. Aa. <laughs> Mantıklı olmuş. O zaman yine pençe yapacağız ha. Lazerle daha mantıklı olur. Son teknoloji. <laughs> Allah'ım ya çok saçma ya. <laughs> Cevap bak. Toz gibi. Bit. Top. Peynir. Halay. Biraz atıştırmam lazım. <laughs> Peynir niye koyarsın ki? Topla mantıklı geliyor böyle. Topu fırlatsam böyle dit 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 Superman gibi. Ama böyle daha mantıklı geliyor. Uhu.
And after that, they just up and arrested him. Whoa.
Şuradan yine umurumda değil ki. Bunlar zaten dünyayı haberi yok.
Yeah.
Hmm. Sigara içen bir adam. Kafada diamond tuşlar çok mantıklı olacak. Ama silahlı olursa ama bu adam beceriksiz olduğu için güvenmiyorum. Sınav çekme. <laughs> Allah'ım. Tek dört dört diamond kafası sürmek çok o kadar ağır ki. <laughs> Adamın kafası dümdüz oldu. Da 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 da. Neyse arkadaşlar, çok kısa videolarla çok güzel şeyler yaptık. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Birinci şey çok sıkıcı olduğu için onu yayınlamak istemiyorum. Bunları bitirip bir video yapabilirim. Kesin onu öyle yapacağım. Ve Minecraft'ta yeni bir Snapchat geldi. Ve neden oyun bu kadar kasıyor? Evet geldi. Yeni bir Snapchat çıktı ve bu Snapchat'i size tanıtmak isterim gerçekten. Ne olsun?
Evet, purpur <laughs> bloklarımız bize çok yardımcı olacak. Bunların hepsini size bir tanıtımda açıklayacağım. Bari size biraz şey yapayım. Dur şunu kırayım. Purpur blok kurayım. Şimdi şurada çok ilginç bir şey varken bakın şurada yapmışım zaten. Kendi kendime oynarken. Ee, <laughs> o onun ağzı oynuyor. Çünkü arkasında redstone var. Ve iki elimde kılıç tutabiliyorum ve hiç mod yüklü değil. Evet. O yüzden bize <laughs> illa bir şey kırmak zorundayım. Hadi. Purpur bloklarımız bize yardımcı olsun. Lanet. Lanet. <laughs> Ne haber lan, ne satıyorsun? Ne kazıkçısın ya. Bak sen iki el kılıcımla vururum ha. Adam hasta etme. Ay. Size sırf göstereyim diye şu kadar şeyi kazdım, inanamıyorum. Tamam. Ee, şimdi şöyle ne, en çok Nether'da şey var zaten, bunlar Nether'ların taşları. Konuyu Minecraft'a bağlamayacağım. Sadece size böyle gezdireceğim. Redstone enerji verdiğinizde bakın şu anda kıpırdamıyor. Hemen az kıpırdamıyor. Ama ben buraya gelip redstone enerji verdiğim zaman kıpırdıyor ilginç. Ve evet, bu Ender Dragon'un kafası. Ve iki elimde de iki şey tutabiliyorum. Aha. Senin kadar şanslıyım. Ve zehirli ok attım daha demin. Oley. Taş ok var. Ve kapıları kırabiliriz ama galiba çok zor kırılıyor benim bildiğim kadarıyla. Neyse, konuyu Minecraft'a bağlamayalım. Tanıtacağım şimdi üstüne çekip. Evet, bay bay.